Oyuncu Ahmet Leventoğlu. Çocuklarının taziye ilanı var. Ahmet Niyazi Leventoğlu, vatandaş, laik, devlet memuru, cumhuriyetçi, solcu, Atatürkçü, demokrat ve Türk idi. Meyhane kültürünün uzmanıydı. Sokak kedilerini seven, telefondan nefret eden biriydi. Binlerce de başka şeydi demişler. Sonra Atatürk Kültür Merkezi'nden cenazesi alınacak, Zincirlikuyu'ya defnedilecek. Arada namaz falan yok. Ben Ahmet Niyazi Leventoğlu ve onun varislerini tebrik ediyorum. Nihayet sonunda birisi inandığı gibi ölmeyi kabul etti. Bak, Türkiye'nin temel sorunu bu. Mış gibi yap. Ben Ahmet Niyazi Leventoğlu'nun ve onun yakınlarının bu kararına büyük saygı duyuyorum. Bana ne abi, adam ölmüş gitmiş yani, toprağı bol olsun. Ama bunun ötesinde ya abi, inanmayan adama siz imamı oraya getirip mümin ve müminat olduğuna şahitlik eder misiniz diye millete şahitlik ettiriyorsunuz. Ya şahitlik bu kadar ucuz bir şey mi ya? Bir de Allah huzurunda yapıyorsun bunu ya. Ya güzel arkadaşım, kanun huzurunda yalancı şahitliğin cezası var da. İnandığın din yahu. Din bu din. Ağzındaki sakız değil yani. Şaka değil ya. Buna göre doğuyorsun, buna göre yaşıyorsun, buna göre evleniyorsun, buna göre borçlanıyorsun, buna göre anlaşıyorsun, buna göre helalde kalıyorsun, buna göre ölüyorsun. Bizde din sünnette okutulan, işte düğünde bir 10 dakika okutulup sonrasında şampanya patlatılan, cenazede gel bir hocam cebine 1000 lira 2000 lira bir Yasin oku falan böyle parayla satın alınan, bugün git yarın geldi. Ya arkadaş böyle bir şey değil ya. Bak ben de dinimi çok müthiş yaşayan bir adam falan değilim yani. Ama ben inandığım din üzere defnedilmek isterim yani. Çünkü benim inancım böyle. Başkası yakılmak mı istiyor? Bana göre yakılsın abi. Bırakın adam nasıl yaşadıysa ya bir salın meftayı ya. Öyle ölsün. Adamın hayatı boyunca ağzından bir kere Müslümanım ifadesi çıkmamış. Ömrü hayatı İslamcılar falan dediği, aşağıladığı insanlarla mücadeleyle geçmiş. Sen bu adamı Teşvikiye Camii'nden şahitliklerle, hak ve hukukunuzu bilmem ne falan. Ya adam inanmıyor, inanmıyor. Niye eziyet ediyorsun ya? Bir de saçma sapan şeyler. Kadın erkek yan yana namaza duruyor falan. Ya abicim sen kafana göre hareket edemezsin ya. Uçağa biniyoruz değil mi hepimiz? Business class'ta bile olsan yok efendim ben pilotla uçacağım diyemezsin ya. Diyemezsin. Kuralı bu. Özgürlük var. Özgürlük yok arkadaş. Var mı hava yolunda bir özgürlük? Annen baban ameliyata giriyor. Doktora şey diyemezsin ben de geleyim. Diyebilir misin? Ameliyathane kurallarına göre binlerce yıllık tıp kurallarına göre oranın steril ortam olması lazım. Gelemezsin arkadaş. Ne işin var senin orada? Ve İslam'da da böyle bir şey yok arkadaş. Arkadaş inanmayana saygı duyuyorum. Bak vallahi saygı duyuyorum. İnanmıyor abi adam. Bana ne? Beraber mi yani mahşerde hesap vereceğiz? O yoluna ben yoluma. Tamam. Ama arkadaş senin benim dinimle alıp veremediğin ne? Ramazan'a şeker bayramı de. Kurbana hayvan katliamı de. Dini hiçbir de dine inanma. Ya inanma arkadaş. İnanma yani. Senin özgürlüğünü sonuna kadar savunuyorum. İnanma yani. Ya keşke inansın ama yani şey yok yani. Dinde zorlama yok. İnanma. Tamam. Ama bizde bir zorlama var yani. Allah'ım hayır, Türk bayrağına sarılı tabutu Teşvikiye'den kalkacak. Caminin avlusunda alkış bilmem ne. Yok abi, böyle bir şey yok ya. Dinde yok yani. Dinde alkışla tabut kaldırma diye bir şey yok yani. Ben o yüzden Ahmet Leventoğlu'nun yakınlarını tebrik ediyorum. Bravo. İnanmayan herkese de inanmadığı şekilde veya inandığı şekilde dünyaya veda etmesi en doğal hakkıdır yani. İnşallah cesaret verir onlara da yani. Bu maskeli tiyatroda son.